Evet, herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Doğrudan Satış Teknikleri Podcast serimizin ikinci sezonunun ikinci bölümündeyiz. Birinci sezondan hatırlarsınız belki sevgili Ersoy Çoban'la birlikte bugün birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Bomba.
Evet, sanki kendisini yıllardır görmüyormuşum gibi adettendir soruyoruz. Nasıl gidiyor abi?
Çok fena gidiyor hocam. Harika gidiyor. Yani o kadar güzel ki. Nasıl anlayayım? Nereden başlayayım? Siz sorun, ben söyleyeyim size. <laughs> Ben halimden çok memnunum. Hayat güzel. Her gün geçen gün böyle bir adım daha ileri gidiyor.
Süper. Birinci sezonu hatırlıyor musun abi konuştuklarımızı?
Sanki Instagram'da canlı yayın yapmıştık değil mi?
Evet. Birinci sezonu hatırlıyor musun konuştuklarımızı?
Hatırlıyorum. Bu iş nasıldı? Nereden geldik? Ben nasıl başladım bu işe?
Hı hı.
Gibisinden konuşmuştuk.
Evet.
Hatırlıyorum.
O zamandan bu zamana ne değişti hayatında?
Bir kere hayata bakış açım tekrar bir kere daha şekillendi.
Ne gibi mesela?
Olayları biraz daha böyle daha şey, hani böyle olgun karşılayabiliyorum, bu bir. Artı ekip biraz daha büyüyünce ekip yönetimiyle alakalı, özellikle sizden beraber yaptığımız işlemlerden sonra ekip yönetimiyle alakalı bambaşka olaylar gelişmeye başladı. Yani işe, projeye, ne bileyim sektörümüze ve kendi ekibimize bakış açım değişmeye aşırı değişti.
Süper, çok güzel. Şimdi dün diyorum. Evet doğru. Gerçi dün yaptık Gülsüm'le de birlikte. Hatta sen de Instagram'dan sordun bu ne diye. Şimdi Gülsüm yeni bir girişimci olarak ona taze girişimcilikle alakalı böyle arkadaşlara verebilecekleri tavsiyeleri konuştuk.
Evet.
Şimdi sektöre insanlar yeni başladığı zaman maalesef ki mental çöküş oluyor. Dün bunun üzerinde bayağı bir durduk. Şimdi bu mental çöküşü özellikle senin enerjinle birlikte o çöküşü hiç yaşamıyorsun. Bir kere bu inanılmaz bir şey. Bunu nasıl başarıyorsun? Bir kere onu bir konuşalım. Yani arkadaşlara şunun tavsiyesini vermek lazım. Sen niye mental çöküş yaşayamıyorsun ya da yaşıyorsun da bunu hissettirmiyorsun abi?
Bak arkadaşlar, önce çok güçlü sebepleriniz olmalı. Benim öyle sebeplerim var ki hiçbir şey beni bu sebeplerden geri döndüremez, geri bıraktıramaz. Ne yapayım yani şimdi birisi yapmıyor, biri ben ık diyor, mık diyor. Buna mı takılacağım? Bu bir. İki, hani bu söylenen ya da burada konuşulan ürünler var ya, bizim ürünler. Kullanmak gerçekten hem fiziksel olarak hem kafa yapısı olarak insanı dinç ve enerjik tutuyor. Hani ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Çok doğru.
Vücut sağlamsa gerçekten de kafa yapısı da ona göre değişiyor.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Bir de hedefin varsa, gitmen, ulaşman gereken bir yer varsa ya kim durdurabilir hocam, Allah aşkına söyler misiniz?
Yok, kimse durduramaz. Bir de şöyle bir durum var. Hani o mental dayanıklılığı zaten aşamamalarının en büyük nedenlerinden bir tanesi de bence şu. Genelde bir şeyler satmaya çalışıyorlar.
Evet, evet.
Ve satmaya çalıştıklarında insanlar da satın almadığı zaman maalesef ki ne oluyor? Kimse almıyor, kimse yapmıyor, kimse tutmuyor, etmiyor falan. Bir kere ürünü kullanmadıktan sonra bunun etkisini karşı tarafa zaten hiçbir şekilde geçiremiyorsunuz sevgili dostlar. Bu nedenden dolayı Gülsüm'le de bunu konuşurken söyledik. Ürünleri bir kere en başta kullanmamız gerekiyor.
Düzenli bir şekilde kullanıp düzenli bir şekilde insanlara tavsiye etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir de şu var. Hemen vazgeçmek, işte başladım bir şeyler olmuyor, tutmuyor vesaire falan filan noktalarına giderken biz genelde insanlara şunu soruyoruz. Bugün kaç kişiyle görüştün?
Başka bir şey yok ki. Bu sektörümüzü konuşursak hocam biz insanlarla çalışan, insanlar lazım bize.
Hı hı.
Ekstra kişiler de aramıyoruz. Ya uçan, kaçan böyle birilerini aramıyoruz ki. Yani sıradan arkadaşlar, sıradan insanlar lazım bize. Hani çok basit örneklemeyle aynen kahve içsin hocam, yıkansın.
Senin benim gibi. Aynen.
Yani
Hasta olsun C vitaminini içsin.
bunların yanında zaten hani bu sıradan insanların içinde bir sıra dışı anormal, yani bizim tabirimizde normal olmayan insanlar bizim gibi bizi bulacak zaten. <laughs> Yani normal insanların içinden anormal insanları böyle ayıklayacağız. Ki zaten sonra kendilerinden her şey olmaya başlıyor. Bir de yani niye normal olalım ya? Normal olmayalım ya. Normal insanlar hakikaten 8-5 neyse mesaili bir şey, hani o işe de karşı değilim ben. Yanlış anlamayın. Herkes bir hizmet sektöründe bir hizmet vermek zorunda ama yani ya hep aynı şeyi yapıyorsun, başka şey olsun bekliyorsun. Yani ayda 10 bin lira, 10 bin, neyse 15 bin lira kazan mesela.
Evet, doğru.
Ama bir bakıyorsun ay sonu kart harcaman 25 bin lira.
Ya zaten o kısım %99'un içinde yer alan kısım. Biz dışarıya çıktığımızda veyahut da bu işi yapacak olan insanların %1'ine ulaşıyoruz. Yani %99 toplum, %1'ler anormaller.
Evet.
Zaten dünyanın genel yapısına bakarsan hep anormal insanlar yani bir şeyleri değiştirmiş.
Evet hocam.
Ne bileyim ampul bulmuş, işte aşı bulmuş, telefonu bulmuş, değil mi?
Evet. Bir anormal bir de tembel insanlar.
Ha, bir de tembel insanlar. <laughs> Evet, evet.
Enteresan bir şey. Geçen ondan ilgili video izledim. Tembel insanlar diyor. Evet. Niye? Çünkü işi yapmanın en kolay yolunu bulmaya çalışıyorlar onlar. Hani en az böyle efor sarf etsin ama en başarılı maksimum. Biz de aslında işi daire davet ettiğim insanlar da bunu istemiyorum.
Evet.
Şöyle bir düşünüyorum ben mesela kaç kişi, ya ben bir kişiyi, iki kişiyi bulayım. Tamam, ondan sonra onlar işi yürüsün. Ben yatayım.
Nerede öyle dünya, öyle bir dünya mı var?
Yok öyle bir dünya, yok.
<laughs> Öyle bir dünya mı var?
Ne demek yani? Ha, iki kişi hayatımızı kurtaracak. Bu arada Harun ISKARACI bunlardan bir tanesi benim için.
Eyvallah abi.
İki kişi hayatımızı kurtaracak ama o iki kişi için belki 200 kişiye gideceğiz.
Eyvallah.
Belki 2000 kişiye gideceğiz.
Hı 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 hı.
Ben mesela bu sektöre başladığımda ilk röportajımızda bundan bahsetmiştim. Benim Burak Kaplan hemşire yeğenim var.
Hı hı.
Network maceramda, doğrudan satış maceramda yanlış olmasın 65-70. Sıralardaki kayıtlarımdan bir tanesiydi ki network işi, doğrudan satış ya da o ağ oluşturma işi ondan sonra başladı.
Evet.
Ama en başta ne diyoruz? Arkadaşlar durmayın ya, durmayın. Ben orada 3 kişi hayırlısı bıraksaydım ne olacaktı Allah aşkına? Söyle bana hocam, ne olacaktı? Sen mesela ilk başta, seni iyi tanıyorum. En başta dolandırılarak bu sektöre başladın kendi anlattığına göre.
Evet, evet, evet. Maalesef.
Allah gitti paralar, Olur mu ya?
<laughs> Yok olmaz. Dövünmekle zaten hiçbir şey çözülmüyor.
Burada olur muydun ondan sonra Allah aşkına?
Yok, imkanı yok, olamaz.
Olamazdık yani.
Yani ben parayı kaybettim, bir de üstüne para harcadım yani eğitimler, kamplar, onlar, bunlar.
Evet. İyi dinleyin arkadaşlar.
Yani dünyanın parası harcandı. Yani Amerika bile 2 günde 3 günde keşfedilmedi ki ya. Roma'yı bir günde yakmadılar ki sonuç itibariyle, değil mi? Yani bizim işimize bir kere buna bir iş olarak bakmak gerekiyor.
Çok doğru.
İnsanların en büyük problemlerinden bir tanesi bu. İş olarak bakmıyor kimse. Hobi, ek gelir vesaire falan filan. Tamam, 8-5'li işler dediğin gibi karşı değiliz. Onlara da ihtiyaç var. Doktor da lazım, hakim de lazım, berber de lazım, kağıt toplayıcısı da lazım, değil mi?
Evet. Evet. Tamirci de lazım.
Bizim aradığımız şey toplumun %99'undan sıyrılmak isteyen o %1'lik kısım. Onu bulduk mu zaten her şey geliyor.
Bize hocam hani son hazırladığınız eğitim slaytında o çok güzel noktalara değindiniz. Hani Nokia telefonla başlıyordu.
Hı hı.
Oradan helikopterli kameramanlar, dronlar, en son işte o kurye araçları, en son yapay zeka, ustalar, işte berberler, insan robotlar.
Evet, evet. Evet, insan robotlar.
Yani dostum şu an yaptığın iş belki 10 sene sonra bitecek. İstersen müdür ol, istersen ne bileyim çok kral bir tamirci ol. Ne bileyim ha bak sanat ya da el becerisi olan, ne bileyim mutlaka bitmeyecek olan bazı meslekler var hocam hayatımızda olacak ama ya bitecek, değişiyor.
Hı hı hı.
Hayat çok hızlı değişiyor hocam. Anlatamam size ya.
Evet, evet, çok hızlı değişiyor. Zaten o eğitimden yola çıkacak olursak bankacı bir tane arkadaşımız vardı. O sunumu anlattığımda bir ışık yandı onda, eğitimi anlattığımda dedi ki ya dedim mobil bankacılık çıktığı günden beri dedi bankacıların dedi yüzde dedi 60'lık kısmı dedi işten çıkarıldı.
Evet.
Çünkü her şeyi yapay zeka hallediyor.
Evet hocam. Banka diye söylüyorum. Bugün banka şubelerinin önünde 4 tane, 2 tane makine var. Diyor işte şube.
Evet.
Hatta gene geçen başka bir bankada gördüm. 7/24 açık şube diyor. Ama sadece bir tane makine dikmiş oraya.
Evet, evet. Zaten şeyler o arkadaşım da aynısını söyledi. Önceden dedi 4-5 tane gişe vardı dedi. Şimdi bir tane gişe var diyor. Geri kalanın <laughs> hepsini diyor mobil bankacılıktan hallediyor. Yani genel hatları itibariyle toparlayacak olursak dünya değişiyor. Hızlı bir şekilde değişiyor.
Çok değişiyor.
O %99'un içinde kalan bir kısım işte o kamerayla birlikte pilotun yanında gökyüzünden çekim yapan adam bugün nasıl işsizse yarın bir gün belki şu anda yapmış olduğunuz, bulunduğunuz meslek grubundaki noktalarda işsiz kalacaksınız ki Türkiye'de şöyle bir gerçek var.
Evet.
Vasıfsız eleman aranıyor. Değil mi?
Çok doğru.
Ya özellikle zaten o vasıfsız olan arkadaşlarımızın doğrudan satış ticaretini, network marketing, multi level marketing, adını ne diyorsan de işte.
Ne dersen de.
Ha, yeni nesil e-ticaret, next generation marketing, artık ne diyorsan de. Özellikle vasıfsızsan, bir mesleğin yoksa elinde, aha sana meslek. 6 ay içinde, 1 yıl içinde şöyle sağlam bir şekilde asılırsan inanılmaz yerlere geleceksin.
Ya bir doktorun, bir hakimin, bir savcının saygınlık duyulduğu meslek kadar bir meslek bu ya. İnsanlar bunu hala da anlamamakta idrak ediyor.
Hocam size çok acı bir şey söyleyeyim mi? Geçen dönem arkadaşlar bak bunu iyi dinleyin. Bir üstad demişti ki bana bir zamanlar, bir gün sana kaç para kazandığını soracaklar. Neden biliyor musun? Çünkü kazandığın paraya göre sana saygı duyacaklar.
Evet doğru.
Para göz bir insan değilim ama maalesef para önemli değil benim için ama miktarı önemli.
Rengi önemli, rengi önemli.
Miktarı önemli. Evet.
Tabii.
Evet. Parayla bizim derdimiz var mı?
Yok.
Yok. Ama yanaştın, hadi bakalım benzin doldur dediğin zaman karşı taraf para istiyor senden. Öyle değil mi hocam?
Aynen öyle. Bir sakız ya, bir sakız ver dediğinde su ya su.
He?
Su abi su.
Paraya derdimiz yok. Ama insanların, hepimizin arkadaşlar finansal özgürlüğünü eline alabileceği, ne iş yaparsanız yapın. Bir vasıfsız eleman olun bizim dediğimiz gibi. Bir yerde beyaz yakalı olun, mavi yakalı olun, ne bileyim müdür olun, ne bileyim bir yerin CEO'su olun, doktor olun, doçent olun. Ne iş yaparsanız yapın. Ama o paranın miktarı, rengi ve nasıl geldiği çok önemli.
Kesinlikle. Yani sonuç itibariyle bakarsak sen bir ticareti sıfırladın.
Evet.
Yani bir batış verdin.
Evet hocam.
Benim de geçmişime bakarsan aslında ben de vasıfsız bir elemandım. Yani bir mağaza müdürü olmak çok da vasıf <laughs> gerektirmeyen bir şey yani.
Ve bir de finansal özgürlük diyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten bunu araştırın. Ya biz burada konuşuyoruz şimdi. Burada bir şeyler konuşuyoruz. Siz kendiniz araştırın. Finansal özgürlüğü ne yaparsanız bu dönemde çok kolay, hatta sermayesiz, sıfır sermaye, risksiz, sıfır risk, doğrudan satışı ve bizim bu şu an insanlara anlatmaya çalıştığımız içinde bulunduğumuz sektörde sıfır risk.
Evet.
Bunları yaparaktan ileride finansal özgürlüğünüzü sağlayabileceğiniz başka bir eğer yol yordam buluyorsanız bize de öğretin ya. Değil mi hocam? Biz de uğraşmayalım.
Nerede? <laughs> Aynen öyle.
Bir dönem vardı. Kripto dönemi geçti bir ara. Orada yakalayan bir şey yakaladı, etti, eyledi.
Evet evet.
Yine senin slaytın geliyor aklıma bu arada. Bir dönem kripto dönemi vardı. İnsanlar işte Bitcoin dönemi vardı. Daha sonra farklı farklı olaylardan. Ha para kazandı insanlar. Ha, bayağı oradan zengin köşeyi çabuk olarak dönenler oldu.
Ya çıktı ya 15 yaşındaki çocuklar dolar milyarderi falan oldu yani babasının kredi kartıyla alıp ama
Gibi. Biz bunları kaçırdıysak ne yapacağız hocam? Aha işte önümüzde fırsat hazır.
kaçtı. Kaçtı. Yani yapılan istatistiklerde zaten bunu söylüyorlar. İnsanların hayatlarına iki kere fırsat geliyor. İkisinden birini yakaladın, yakaladın. Yani Bitcoin aslında benim için çok büyük bir fırsattı o zamanlar. Kitapçılık yaptığım ve dolandırıcılık sürecine girdiğimde.
Bak unutma, bir şey söyleyeceğim bununla ilgili.
Yani benim 4 tane Bitcoin'im vardı ya 2016 yılında. Düşünsene onu sakladığımı. Ama ne oldu?
Evet.
Dolandırıldın, parasız kaldın, ev kirası verecek. Hadi bozdur et falan. Kiranın da yarısını karşılıyordu zaten. Çok da bir şey değildi. O fırsat kaçtı. Ama doğrudan satış fırsatını tam kaçıyordu. Böyle tabiri caizse yakaladık ensesinden devam ediyoruz yani.
Çok iyi. Fırsat arkadaşlar, fırsat. Birisi o dönemde mesela Yine o şeyi konuşacağız. Bitcoin döneminde. Hiç kimse bana demedi ki şuradan 3 tane 5 tane imkanımız da vardı o zaman ha. Belki de 100 tane 1000 tane bile alabilirdik.
Tabii canım, para değildi ki o zaman ya.
Kimse bize şuradan bu fırsat var bak buna ileride şöyle bana diyen olmadı.
Bana da olmadı abi.
Bunu demedikleri için ben şimdi arkadaşlara, insanlara çok söylüyorum. Hocam bak burada bir fırsat var. Kendime misyon edindim bunu. Yani herkese bu fırsatı, doğrudan satış sektörünün fırsatını herkese duyurmaya çalışıyorum. Bugün belki ne demek istediğimiz bazılarında hala soru işareti olabilir.
Evet.
Ama ben, kardeşim ileride ben sana söylemiştim diyebilirim onlara.
Ersoy Hoca'nın demek istediği şey şu. Bir işin içindesiniz. Bu işin bir vebali var. O da insanlara anlatmamak. Çünkü yarın bir gün çıkıp bir arkadaşınız sen bana bunu söylemedin der.
Evet.
Ben olsam derim. Ve sen kazanırken o hala sürünüyorsa al sıkıntı.
Ben sana söylemiştim.
Ha ne diyoruz her zaman? Kimse hakkında tanrıcılık oynamayacağız. Biz sunacağız.
Bitti.
Kabul edip etmemek onların elinde. Biz fırsatı vereceğiz. Ya kabul edecekler ya da etmeyecekler. Şunu da söyleyeyim. Ben bir arkadaşımın yanına giderken iş anlatacak olduğum zaman yolda düşünüyorum. Acaba diyorum çoluğu çocuğu için bu işi gerçekten değerlendirecek mi?
İşte bu.
Bak düşündüğüm olay bu. Yani ondan gelecek referans kazancı ya da ne bileyim tüketim ağı kazancı falan bunlar çok.
Ya onlar kendi gelecek ya arkasından zaten arkadaş.
Ya onlar zaten gelecek ama giderken hani genelde acaba ne kakalamaya geliyorlar lan diye <laughs> bir şey yapıyorlar ya, aynen.
<laughs> Yaşadığım olay. Yaşadım ben bunu.
Ama içimizdeki niyet tamamen temiz. Kesinlikle burada. Yani başarılı olmak isteyen insanlara el verdik. El vermeye devam ediyoruz. Bir sürü kariyerler çıkıyor. Bir sürü arkadaşımızın yol haritasını çıkartıyoruz.
Hocam onu yanlış anlamasın. El verdik deme yani biz yolu gösterdik diyelim ona. El verdik deyince ne yapıyorsunuz falan olmasın ondan sonra.
Ha şey ya aynen eğitimlerle, programlarla yolu gösteriyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani el verdik derken şey yapmıyoruz yani kayıt atmıyoruz böyle kimsenin altına.
Yolu göster.
Gülsüm onu söylüyor. O kadar diyor insanla konuşuyorsun diyor. Bir tane kayıt atsana bana diyor. Dedim atmam. E diyor ben senin karnın diyor.
Atmam.
Olsun diyorum atmam.
İşte iş senin işin.
Sana atarsam diğerine de atacağım. Sen benim distribütörümsün orada, iş arkadaşımsın.
İş senin işin sonuçta.
Yani durum bu.
İş senin işin.
Evet. Bugün güzel değer kattın abi. Çok teşekkür ederim. Senin zaten enerjin inanılmaz güzel. Zaten biliyorsun 7-24, 25 neredeyse artık beraber olacağız.
25.
Eşlerimizden daha fazla <laughs> görüyoruz birbirimizi.
Ama öyle.
Değil mi? Evet. Ya
Çünkü biz biraz sıkı çalışacağız. Sonra hocam var ya, daha sıkı çalışacağız.
tabii canım ya sıkı çalışmayı hiçbir zaman bırakmayacağız. Yani Avrupa'ya gidiyoruz yakında. Avrupa'da işbirliklerimiz olacak.
Evet, daha sıkı çalışacağız.
Yani daha birçok yolumuz var gideceğimiz. Bu eğitimi farklı firmadan insanlar da muhakkak izleyecek. Yani hangi firmada çalıştığınızın bir önemi yok arkadaşlar. İş sizin işiniz. Yani disiplinli, özverili bir şekilde lütfen çalışın. Ve ne olursa olsun peşini bırakmayın.
Pişene kadar peşini bırakmayın. Piştikten sonra zaten emin olun insanlar bir süre sonra size gelmeye başlıyorlar.
%100 hocam.
Sizi arayıp buluyorlar. Şu anda siz insanları arayıp buluyorsunuz ama bir süre sonra insanlar gelip sizi bulacaklar efendim. Dostlarım, bu tarzda podcastler, eğitimler, videolar, söyleşiler gelmeye devam edecek. Bunun için lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ersoy Bey'in de hesabı zaten hemen açıklamalar kısmında yazıyor. Instagram'dan kendisini de takip edebilirsiniz.
Koyacaksın değil mi?
Koyacağım da.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ekrana koydum. Bak böyle kocaman şu anda burada yazıyor. Burada yazıyor böyle kocaman yazıyor, tamam mı?
İyi, bu iyi.
Ersoy Hoca'yı da bu kocaman yazının içinden takip edebilirsiniz. Gerçekten çok kıymetli bir insan. Yeri geliyor abi oluyor, baba oluyor, sırdaş oluyor, dost oluyor. Onunla birlikte bu yolda yürümek gerçekten onur ve gurur verici. Eminim ki seninle böyle sağlam bir şeyler, bak gözleri doldu hemen ağlayacak. Eminim ki seninle bu yolda sağlam işler başaracağız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.